Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk, tablet dağıtımı sürecine ilişkin önemli açıklamalarda bulundu. Uzaktan eğitime yarıyıl tatili sebebiyle ara veren öğrenciler için tablet dağıtımı devam edecek. Bakanlık dönem başında yaptığı açıklamada toplam 500 bin tablet bilgisayarın öğrencilere ulaşacağı bilgisini paylaşmıştı. Ziya Selçuk sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda eğitimde tablet desteğinin süreceğini belirtti. 29 ilde 6. faz dağıtımı kapsamında 86.330 tabletin öğrencilere dağıtıldığına dikkat çeken bakan, 500 bin hedeflerine çok yakın olduklarını söyledi. Pandemi sebebiyle okullarda 15 Şubat sonrası kademeli olarak yüz yüze eğitime geçilmesi düşünülüyor. Uzaktan eğitim ve yüz yüze eğitimin aynı anda devam edeceği göz önünde bulundurulduğunda ilkokul, ortaokul ve lise öğrencilerinin tablet ihtiyacı devam edecek. Tablet başvurusu yapmak isteyen aileler ve öğrenciler başvuruların nereden yapılacağını araştırıyor. 6. faz dağıtımın sona ermesiyle Milli Eğitim Bakanlığı yaklaşık 100 bin tablet daha dağıtacak. Bakanlık tarafından dağıtılan tabletlerde öğrencilerin EBA'da kullanabilmesi için aylık 25 GB internet paketi bulunuyor. Şunu hatırlatmakta fayda var. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından dağıtılan tabletlerin herhangi bir başvuru sayfası veya ekranı bulunmuyor. İl Milli Eğitim Müdürlükleri ve okul yönetimleri ihtiyaç sahibi öğrencileri tespit ederek tabletleri bizzat öğrencilere ulaştırıyor. Ailelerin gelir durumu, eğitim alan çocuk sayısı, öğrencinin başarı durumu tablet dağıtımlarında belirleyici oluyor.